Sordular. Tabii ki direkt adres soramıyoruz ama
Çok güzel dinletiyorsunuz. Şimdi ben de kendimi tanıtayım. Çetin Karahan, MTA'dan emekliyim. Jeotermal konusunda.
deprem gerçeği var. Belediye, devlet, üniversitenin liderliyoruz ve birlikte el ele yürümeyi de öğrendik. Burada hızlı ilerlemesini temenni ediyorum.
Evet.
Çünkü maliklerin birbiri arasındaki davalar, sorunlar,
Bizim 1992'de mesela bir işte MTA'nın öncülük ettiği bir çalışma yapıldı. 1992'de Türkiye Diri Fay Haritası yayınlandı. 150 tane fayımız vardı 1992'de. Aradan belli bir zaman geçti. 2013'te yeniden güncellendi Türkiye Diri Fay Haritası. 485 faya çıktı fay sayımız. Yani fay sayımız ne kadar çoksa bizim depremden etkilenme niteliğimiz de o kadar artıyor. Şimdi 485 fay 2013 yılı. Şu anda 2013 yılının verisiyle biz depreme hazırlanıyoruz. Ama 2025 yılındayız. Dolayısıyla geçen o yaklaşık 10 yıllık sürede fay sayımız arttı. O yüzden şu anda MTA başta olmak üzere Türkiye'de diri fay haritası güncelleniyor. O da büyük olasılıkla bu yılın sonunda yine işte devletin yetkili organları tarafından bir açıklama yapılacak. İşte şu kadar fayımız oldu denecek. İşte 550-600'e kadar çıkabilir o sayı. Biz de 9 Eylül olarak zaten o sistemin içinde MTA'ya, devlete hizmet eden, onlara katkı veren bir mekanizma konumundayız Deprem Araştırma Merkezi olarak. Bu sene sonunda o sistem ortaya çıktıktan sonra bizim Türkiye ölçeğinde, sadece İzmir değil, bütün Türkiye ölçeğinde bu sefer acaba deprem tehlikemiz hangi seviyeye çıktı ve biz buna önlem almak için ne tür şeyler yapmalıyız sorusu tekrar gündeme gelecek sıfırdan. Bir iki ay sonra olacak bu. Şu anki teknoloji her türlü yere bina yapma hakkına sahip, gerekli teknik standartları koyması şartıyla. Şu anda oturamadığımız bir tek yer var, fayın üstü. Oraya oturamıyoruz. Neden oturamıyoruz? Çünkü orada fay ne yapıyor? Deprem sırasında yeryüzünü yırtıyor. Yeryüzünü yırtıyor. Sen üzerindeysen çelikten de olsa senin binan dönüyor, devriliyor. Mutlaka zarar görüyor. O yüzden bütün dünyada bu böyledir. Fayın üstü yapılaşmaya kapatılır. Ama hangi fayın üstü? Yakın gelecekte deprem üretecek fayın üstü. Bütün fayların üstünü kapatmaya gerek yok. Böyle bir mekanizma işliyor. Dolayısıyla hani haberlerde orada burada çıkan işte nereye şurayı boşaltın, işte şuraya oturulmaz, buraya oturulmaz, mahalle ismi vererek falan, bunların bilimsel hiçbir temeli yoktur. Böyle bir şey yok. Yani bizim bilim dünyamızda öyle bir şey yok. Biz gideriz, işte jeofiziksel aletlerimiz vardı, sondajımız vardı, onları yaparız. Zeminin taşıma gücünü buluruz. Zeminin deprem sırasındaki davranışını deprem olmadan önce ölçebiliyoruz. Yani deprem olduğunda bu zemin nasıl sarsılacak biz onu ölçebiliyoruz. O ölçtüğümüz şeye göre de binamızı yaparsak ikisini birlikte zemin yapı etkileşimini de ölçebiliyoruz. Dolayısıyla isterse 10 büyüklüğünde deprem olsun, o bina yine yıkılmaz. Yani şu anda o aşamadayız aslında. Ama bizim problemimiz, tekrar ediyorum, var olan yapı stoğumuz.
Var olan yapı stoğumuz problemli ve bu İzmir'de mesela %60'ları buluyor. Şu anda işte Bornova, Karşıyaka, işte Seferihisar, Balçova gibi yerlerde mikro bölgeleme çalışmaları yapılıyor. Yapı envanteri çıkartma çalışmaları yapılıyor. Onlar bizim yapı konusunda nerelerde olduğumuzu söylüyor. %60 civarında, hani İzmir için düşünürsek, bu aslında Türkiye için de öyle. %60 civarında depreme dayanıklı olmayan bir yapı stoğuna sahibiz. Yani bizdeki faylar İzmir'in her tarafına dağılmış durumda. İzmir'in bir yerinde değil, farklı yerlerinde şu anda 17 tane fayımız var. İşte 4 tane de çizgisellik dediğimiz, yani aktifliği daha ispatlanmamış fayımızı da katarsak 21 tane fayımız var şu anda İzmir'in kara kısmında bu. Deniz kısmında da bir o kadar var. Yani bizim bir deprem olduğunda yaklaşık 40 tane faydan herhangi biri çalışabilir. Bizim böyle bir İzmir'imiz var. Sındırgı'da şöyle bir durum var. 10 Ağustos'ta işte 6.1 büyüklüğünde bir deprem oldu. O depremden sonra artçılar gerçekleşmeye başladığında dağa doğru büyüdü artçılar. Yani dağın içindeki bazı fayların kırıldığını anladık. Biz şimdi bir deprem olduğunda işte ilk sorulan soru, hocam hangi fay kırıldı? Hangi fay deprem üretti? Mesela bu depremde o cevabı veremedi bilim. İlk 3 gün 5 gün veremedik o cevabı. Çünkü kırılması gereken fay kırılmadı. Yani Sındırgı fayı kırılmadı. Onun gerisinde, ondan uzakta kısımda artçılar olmaya başlayınca oralarda belli bir kırılmalar geliştiğini anladık. Artçı depremler sürerken fayın diğer kolu tetiklendi. Bakın bunu kimse söylemez. Fayın, yani neden biz bilimsel çalışma yaptığımız için biliyoruz. O fayın ilk depremde bir kolu kırıldı, ikinci depremde öbür kol tetiklendi. Fay güneydoğuya doğru kırılarak devam ediyor. Şu anda bizim yaptığımız çalışmalar şunu gösteriyor. Bir deprem daha yaşama tehlikesi ve riskimiz var. Dolayısıyla Sındırgı'da şu anda 20 bini aşmış durumda. Belli bir durağanlık var şu anda. Son 3-4 gündür belli bir durağanlık ama 1.2, 1.3, 1.5, 2 depremler olmaya devam ediyor. Ama 3-4 durdu. Bu tabii çok iyi bir şey değil aslında. Yani bir bölgede deprem olurken o deprem aktivitesi birdenbire duruyorsa o fayın stres biriktirdiği anlamına gelebilir, gerilimin arttığı anlamına gelebilir. Şimdi biz onları ölçmek için uğraşıyoruz. Gerçekten orada stres birikmiş mi? O da jeodezi dediğimiz bir bilim dalı var hocam. O jeodezi bilim dalında uydu görüntülemesiyle ya da işte GPS'ler koyarak GNSS gibi çok farklı yöntemler var. INSAR gibi çok değişik yöntemler var. Şu anda biz bilim insanı olarak neresinin strese girdiğini görebiliyoruz, ölçebiliyoruz. Yani kabuğun neresi strese girdi, neresi gerilim altında, neresi kırılacak, bunun ölçümleri yapılabiliyor. Şu anda Türkiye'de 30'a yakın yerde, 30'a yakın yerde, farklı bölgelerde, farklı illerde bunlar deprem üretme zamanı gelmiş fay var. Ama mesela size sorsam Marmara dersiniz. Hocam Marmara'da. Marmara gibi ama 29 tane yer daha var.
Mesela bir tanesi İzmir. Fayları kesip içine bakabiliyoruz hocam. Fayları kesip, nasıl ki doktor bizim içimizi açıp bakıp bizi iyileştiriyorsa, anlıyorsa daha doğrusu hastalığımızı, biz de fayları kesip içine bakabiliyoruz. Onu yaptığımız zaman fayın geçmiş dönemlerde ürettiği depremleri görebiliyoruz. Bu fay kaç yılda bir deprem üretmiş, en son deprem ne zaman yapmış, şimdi ne kadar süremiz kaldı. Bunu yaptık biz İzmir'de. Mesela Bergama fayı aklıma geldi biraz önce bahsettiğim için. Son depremini milattan sonra 253 yılında yapmış. Ondan sonra yatmış. Bizim faylar bir de tembel faylar. Aynı bizim İzmir insanı gibi. Çalışkan değildir <laughs> yani, böyle kalkayım hemen bir işler yapayım, bir işler çözeyim değil de çok uzun sürede stres biriktiren ve çok uzun dönemde deprem üreten faylar bizim faylarımız İzmir'de. Bu bir şans aslında. Yani Kuzey Anadolu fayı gibi değiliz biz. Bizim buradaki faylar mesela Marmara'da işte 250 yılda bir deprem olduğu için Marmara Denizi'ndeki fayda son depremi 1766 yılında yapmış. İşte 2025'ten çıkarın 250 yılı geçiyor. Diyorlar ki bu fayın deprem üretme aralığı var 250 yıl, o da dolduğu için bu fay kırılacak diyorlar. Ama ben birçok yerde yine tekrar ediyorum bunu. Fay bilim insanın dediğini yapmak zorunda değil. Çünkü fayı %100 anlama şansımız yok. Anladığımız kadarıyla söylüyoruz onu. Diyelim ki doğru ki devlet şunu kabul etmiş şu anda. Marmara'da bir depremin olacağı. Bütün dünya şu anda kabul etmiş. Mesela ama basında ne var? Bir grup var orada deprem olmayacak diyor. Başka bir grup var deprem olacak diyor. Ama bilim aslında burada sadece. Yani bilimsel anlamda bir makale dünyanın hiçbir yerinde çıkmamıştır. Burada deprem olmayacak makalesi yoktur Türkiye'de. Yani Marmara'da bütün bilim insanları deprem olacak der. Deprem olmayacak diyen insanlar o sınıfta olmayan insanlar. Yani bizim depremle ilgili olmayan insanlar teze karşı antitez üreterek sistemde durmaya çalışıyorlar. İşte bunu biz ne yapıyoruz? Tabii o bize daha iyi geliyor. Deprem üretmiyor, üretmeyecek diyen kişi daha iyi geliyor bize. Ama aslında bizi yanlışa sürüklüyor. Biz ne yapıyoruz? Deprem hazırlanmaktan vazgeçiyoruz. Nasıl olsa İstanbul'da deprem olmayacak diyoruz mesela. Ama tabii devlet bu şekilde davranmıyor. Şu anda Türkiye'deki her şey İstanbul'a akıyor. Her türlü yardım İstanbul'a akıyor. Çünkü biliyoruz ki oradaki fayın deprem üretme zamanı gelmiş. Her an kırılabilir ve biz önlem alma derdindeyiz. Kentsel dönüşüm işte en fazla yapılan şey o. Bir sürü deprem master planı yapıldı 2003'ten beri İstanbul'da. Çok sayıda Büyükşehir Belediyesi'nin yaptırdığı bir sürü çalışmalar var. AFAD'ın yaptırdığı çalışmalar var. İşte oradaki Kandilli'nin, değişik üniversitelerin yaptığı şu anda bir sürü insan, yüzün üzerinde insan, şu anda bilim insanı İstanbul'u çalışıyor. Marmara Denizi'ndeki fayı anlamaya çalışıyor.